dokuz Kasım veya on bir Kasım'da bitiyor oyunda. Bu ara dönemde şey yapalım ya. Fiziksel çalışalım. Milli aralarda. Onu bir program yapayım. Ee, şimdi program yapmayı göstereyim arkadaşlar. Hazır bir içerik. Şimdi sezon öncesi veya sezon aralarında fiziksel çalışmanızı ama hazırlık maçı yapmadan fiziksel çalışmanızı tavsiye ederim. O ağır ön etap seçiyorsunuz. Maç yok diyorsunuz, tamam mı? Ben, benim ayarımı göstereyim. Fiziksel ayarımı nasıl yapacağımı. Öncelikle e, şöyle e, dayanıklılık, direnç ve sürat çabukluk var değil mi? Direnç, sürat çabukluk, dayanıklılık, direnç. Nerede sürat çabukluk? Burada. Tamam. Buralara rejenerasyon. Şu rejenerasyon, rejenerasyon. Şunu şurayı dinlenme yapalım. Burası full dinlenme bir gün. Şura rejenerasyon. Şurası da rejenerasyon. Şuraya dinlenme yapacağız. Bu da dinlenme. Bu da dinlenme. Bu da dinlenme. Bu şekil. Çok ağır değil ama fiziksel bir çalışma. Rejenerasyon antrenmanı da şeye e, sakatlık önleyici olarak biraz işe yarabiliyor. Yarayabiliyor. Belki çok değil. Sakatlık olarak sakatlığı azaltma, Favor Injuries var. Sakatlığı azaltma editörü var. Dosyası var. F M yirmi dört için. Onu indirebilirsiniz. Bende o var yüklü. Editör dataya atıyorsunuz. Onu da yükleyin yani sakatlık için. Sonra programlar bölümünde bunu yaptın ya, ağır ön etapı seçip. Farklı kaydet diyorsun. Buna fiziksel çalışma. Fiziksel. Şöyle yazabilirsin. Fiziksel. Kafana göre yani. Maç yok diyorsun. Tamam diyorsun. Kaydet diyorsun. Oyun için kaydedildi. Dışarı aktarmak istiyorsan dosya olarak bunu şöyle sezon öncesi aç yok. Bunu da dosya haline bu şekilde getiriyorsun. Kaydet diyorsun. Uygulamak için de takvime geliyorsun. Mesela bizde milli ara var. O milli arada seçiyorsun. Bu kadar. Hadi bakalım. Ee,